Kripto Sokağı'ndan herkese merhabalar. Kripto Sokağı'na hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kısa bir zaman içerisinde 1000 kişilik bir aile olduk ve şu sıralar 1200 civarındayız. Abone olup destekleyen herkese teşekkür etmek istiyorum ve bu teşekkürü bir çekiliş ile taçlandırmak istiyorum. 1000 aboneye özel 1000 TL'lik çekiliş yapıyorum. Şanslı olan 2 kişiye 1000 TL'yi bölüştürmek istiyorum. Çekiliş hakkı kazanmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup bu videoyu beğenmek ve bu videonun altına yorum bırakmak. Yorumu da şu şekilde yaparsanız daha güzel olur. Bir sonraki videoda hangi projeyi, hangi ön satışı veya blockchain ile alakalı bir eğitim videosu yapmamızı istiyorsanız yorumlara bırakırsanız seviniriz. İki kişiyi de o şekilde video konusunu belirlemesi için seçeceğim. Şimdi zaman kaybetmeden videomuza geçiş yapalım. Arkadaşlar bu videoda Binance borsasında listelenme ihtimali yüksek olan coinleri sıralayacağım. 5 tane yüksek potansiyelli coin belirledim. Bunları düşük ihtimalden yüksek ihtimale doğru videoda göstereceğim. Neden Binance'da listelenme ihtimali yüksek coinleri göstermek istiyorum? Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi CoinMarketCap'e geldiğimizde borsalardan spot'a tıkladığımızda Binance'ı birinci sırada görüyoruz. Ve Binance'a tıkladığımızda 24 saatlik hacmin 105 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Hani bu da şöyle demek yani. Şimdi bir elinizde bir proje var. Bir ürün satacaksınız. Projeler de olaya bu şekilde bakıyor. Veya yatırımcılar, büyük yatırımcılar. Şimdi bir ürünümüz var. Doğuda bir kırsalda mı satmak istersiniz yoksa İstanbul'da, Taksim'de, Kadıköy'de mi satmak istersiniz? Tabii ki de İstanbul'da, Kadıköy'de, Taksim'de satmak istersiniz. Bunu alabilecek insan sayısı daha fazla veya zengin sayısı daha fazla. Onun için bu projeler Binance'a girme haberini aldıktan sonra yatırımcılar yükselişe geçer. Bizim amacımız Binance'a girdiği zaman almak değil. Binance'a girmeden bunu öğrenmemiz lazım. Mesela sallıyorum bir tane coin Binance'a giriş yapacak. Bunun ilk haberini küçük yatırımcı almaz. Bunun ilk haberini balinalar alır. Ve balinalar girişe başlar. Bu fiyatı yükseltmeye başlar. Daha sonrasında Binance'a girdikten sonra da satışını gerçekleştirir. Veya Binance'a girmeden satışını gerçekleştirir. Karını alır. Sonra düzene girdikten sonra proje tekrar alışını gerçekleştirir. Çünkü pazar büyük. İlk girdiği fiyattan daha yüksek bir fiyata çıkacağı belli. Onun için bizim yapacağımız olay şu.
Bu yüksek ihtimalle projeleri portföyümüze koyacağız. Yatırımlarımızın arasına koyacağız. İhtimaline göre veya mantığınıza göre. Tabii ki de benim sadece anlattığıma göre hareket etmeyin. Daha sonrasında yatırım yaptığımız coin her tarafta görürsünüz zaten Binance'da listelenecek diye. Her tarafta duyuruları yapılır. Ve Binance'da listelenme haberi geldiği zaman da küçük yatırımcı da girmeye başlayacak. Bizim amacımız daha öncesinden girmiş olacağız zaten biz. Ve Binance haberi geldikten sonra küçük yatırımcı da girecek. Balinalar zaten girmiş halde olmuş olacak. Biz balinalardan da önce girmek istiyoruz. Küçük yatırımcı da girecek. Ondan sonra tam Binance'a listelenmesi olacağı zaman veya 1-2 gün içinde veya işte 12 saat kala biz çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Çünkü Binance'a girdikten sonra belli bir düzeltme yaşayacak. O düzeltme yaşadıktan sonra projeyi çok beğeniyorsanız tekrardan giriş yapabilirsiniz. Çünkü 105 milyar dolarlık bir piyasadan bahsediyoruz, borsadan bahsediyoruz. Bunun fiyatının tekrardan yükselebilme ihtimali var. Şimdi birinci projemizden başlayalım. Birinci projemiz Centrifuge. Arkadaşlar bu projeleri hızlı bir şekilde geçeceğim. Kendiniz de araştırıp zaten linkleri açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan da ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Centrifuge dediğimiz olay proje gerçek dünya varlıklarını DeFi'ye taşıyor. Yani mantık şu. Senin araban var. Sen arabanı satıp piyasaya gireceğine diyor ki sen arabanı satıp piyasaya girme. Ben senin arabanı hipotekleyeyim. Bunun karşılığında arabanın değeri kadar bir kripto para vereyim. Sen işlemlerini öyle yap. Arabanı da kullanmaya devam et. Mantığıyla çalışıyor. Şimdi bu Binance'da listelenme ihtimali neden yüksek? Şimdi Binance iki şeye bakıyor. Bir, günlük hacmi yüksek olmasına. İki, projenin çok iyi olmasına. Şu an Centrifuge'un günlük hacmi çok yüksek değil fakat proje çok iyi bir proje. Zaten proje çok iyi bir proje olmasa bu Centrifuge Polkadot ağında olan kısmı. Bir de bunun Wrapped'ı olan var. Bu da Coinbase'te listeli. Hani bakarsınız zaten CoinMarketCap'ten. Coinbase'te listeli olup Binance'da listeli olmayan coin sayısı inanın bir elin parmağını geçmez. Centrifuge'e ihtimalim %40. Şimdi geçelim diğer projemize. Arkadaşlar ikinci projemiz Kadena. CoinMarketCap'e girdiğimizde sıralamasını 64 olarak görüyoruz ve günlük hacmi 58 milyon dolar. Ve bu proje sadece büyük borsalar arasında KuCoin'de listeli ve şöyle baktığımızda zirve fiyatındaki volümü 321 milyon dolar ve şu an bir düzeltmeye gitmiş. Binance yetkilileri bunun farkına varır. Daha öncesinde bahsettiğim gibi iki sebepten bir tanesi olan yüksek hacim bu coin'de var. Ama bu coin'den çok yüksek kazançlar sağlayacağınızı düşünmüyorum.
Ama Binance listelemesiyle güzel karlar verebileceğini düşünüyorum. Kadena'ya vereceğim ihtimal ise %50. Şimdi diğer projemize geçelim. Üçüncü olarak inceleyeceğimiz, ihtimal vereceğimiz coin ise Solanium. Solanium, Solana'nın göz bebeği diyebiliriz. Solana üzerine çıkacak projeleri ICO'larını gerçekleştiriyor. Launch'larını gerçekleştiriyor. Burada görebiliriz zaten 150x yapmış, 224x yapmış, 100x yapmış, 14, 3x yapmış, 7x yapmış, 157x yapmış. Burada insanlar yatırım yapacak ki sermayelerini arttırabilmek, yatırımlarını arttırabilmek için buraya SLIM token almak zorunda kalacaklar. Solanium almak zorunda kalacaklar. Böylelikle burada hacim ve market cap yükseleceği için hacmi daha da artacak. Zaten %50'si piyasada ve 3.3 dolar civarında. Bu projenin çok hızlı bir şekilde yükselebileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Binance'da listelenebileceğini düşünüyorum. Halihazırda KuCoin, Gate.io, MXC borsasına da halihazırda listeli. Solanium'a ihtimalim %70. Arkadaşlar dördüncü projemiz ise Raca. Raca bir Metaverse coin'i. Bildiğiniz üzere Facebook'un önceliğinde bir Metaverse fırtınası esti. Bence çok gelecek vadeden bir şey Metaverse. Ve Raca da bunlardan bir tanesi ve iyi fiyatlandı. Ve hacmi de inanın gerçekten çok yüksek. Günlük hacmi şu an 184 milyon dolar. Genel bakıştan baktığımızda en yüksek 433 milyon dolara kadar, yani yarım milyar dolara kadar yükselmiş. Dolaşan arz %41'de. Piyasaya baktığımızda ise Gate.io, Uniswap, PancakeSwap, MXC borsası gibi borsalarda listeli ve izlenme listesine bakarsak 4,5 milyon kişi tarafından takip edilen bir coin. Binance bunu kaçıracağını düşünmüyorum. Raca'ya ihtimalim %80. Evet arkadaşlar, sonunda geldik ve Binance'da listelenme ihtimali en yüksek olan coin Casper. Size ihtimali öncesinden vereyim. Buna verdiğim ihtimal %99. Şimdi neden diyeceksiniz? Bakın, Casperpad diye bir ön satış platformu çıkıyor ve bunu Casper destekliyor. Hemen onu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar Solanium'da gösterdiğim gibi Solanium, Solana'nın bir ön satış yeni çıkacak projeleri çıkarttığı, desteklediği, startlarını gerçekleştirdiği bir projeydi. Ve Solana da bence Solanium sayesinde yükselmeye başladı. Çünkü insanlar Solanium aldı ve Solana ağındaki projelere yatırım yaptı. Aynı şekilde Casper da bir ağ olduğu için Casperpad ile beraber Casper'ın fiyatı da daha da artmaya başlayacak. Ve Casper şu an günlük hacmi 51 milyon dolar civarında ve bu bazen 100 milyon dolarlara falan çıktığı oldu. Ve daha tam olarak bir listelenmesi de yok yani, daha tamam Huobi'de, OKEx'te, Gate.io'da listeli ama daha bunun Coinbase'i var, Binance'ı var. Yani buradaki hacim ciddi anlamda yükselecek. Şimdi videonun başına dediğim gibi Binance'ın listelemesi için iki şart vardı. Bir, günlük hacminin çok yüksek olması. İki, çok iyi bir proje olması ve üçüncü bence en önemlilerinden bir tanesi de kendi ağının olması. Bir de bunun takımda olan kişiler Ethereum'dan ayrılan kişiler. Yani Ethereum'un çekirdeği olan takımdaki olan kişiler ayrılıp Casper Coin'i oluşturuyorlar. Ben bu projeye yatırımım da var ve Binance'da listeleneceğine %99 ihtimal veriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.